Evet, genellikle grip, bronşit, üşütme, grip, nezle gibi rahatsızlıklar tedavi edilmese zamanla bronşite sebep olur.
Evet. Evet.
Bronşlar iltihaplanırsa, yani akciğerlerde toplam üç yüz milyon hava keseci var.
Toplam üç yüz milyon.
Oksijen alıp karbondioksit veren.
Hı hı.
Bu kesecikler, akciğerler açılırsa, açılsa yani takriben dört yüz kilometre kare, metrekare alan kaplar.
Hı hı.
Yani futbol sahasının yarısı kadar.
Yarısı kadar. Çok ciddi bir alan.
Yani dört yüz, dört yüz metrekare akciğerleri açtığınız, yaydığınız zaman dört yüz metrekare futbol sahasının yarısından biraz fazla.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ne işe yarıyor? Hava kesecikleri oksijen alır, karbondioksit verir.
Evet.
Oksijen alır, karbon, karbondioksit verir.
Bir yerde kanımızı temizler.
Evet. Şimdi bu keseciklerin olduğu noktalar bronşlarla birbirine bağlıdır. Broşial denen ince hava yolları bronşlara, ana hava yollarına bağlıdır.
Hı hı. Hı hı.
Trafik gibi. Şimdi bu bronşlar ve bronşiyaller mukozasının üzerinde tüysü hücreler var.
Evet hocam.
Silarselin dediğimiz tüysü hücreler bronşlar iltihaplandığı zaman fonksiyonunu kaybeder. Kişi öksürmek ister, öksüremez. Balgam atmak ister. Balgam, bu tüysü hücreler balgamı tutar.
Hı hı.
Kişi bir defa öksürdüğü zaman balgam yarıya kadar geldi, atamadı. İkinci defa öksürdüğü zaman, tabii ikinci defa öksürdüğü zaman balgamı atar.
Konuşmayı da engeller hocam.
Balgamı atamazsa ne olur?
Ne olur hocam?
Balgam akciğerin alt, alt kısmında kalırsa bu kişi de sürekli öksürüğü tetikler.
Hı hı.
Onu atmak için atana kadar çabalar.
Sürekli öksürük krizine girer yani, değil mi hocam?
Bu da öksürük, ya bu da zamanla kuru öksürük dediğimiz
Evet.
kalıtım bir hastalık ortaya çıkar zamanla yani.
Zamanla kronikleşiyor değil mi bir de hocam?
Kronikleşir, ağırlaşır. Tedavi edilmezse alerjik hastalıklarla birlikte kronik bronşiyal astıma dönüşür.
Astıma kadar gidiyor.
Astıma kadar gider. Evet.